var dinleyicimizin? Dedi bir erkek dedi karısına işte boş ol demiş. Boş ol. Bunu bir defa söylese bağın birisi koptu. iki bağla evlilik devam eder. İkinci defa söylese iki bağ gitti, bir bağla da devam eden evlilik. Üçüncü de söylese bitti çıkış yolu yok. Çıkış yolu yok. Efendim ben hastayım sinirliyim onun için söyledim falan. Söyledim diye ama söylediğini hatırlıyor. Kitaplarda buyuruyor ki. Kitaplarda buyuruyor ki. E, mesela aklı örtülüyken söylemiş olduğu söz şeran bu değildir ama burada kişinin kendisi önemli. Gerçekten hatırlamıyorum diyecek. Sinirlendim ben öyle bir şey söyledim hatırlamıyorum diyecek. Gerçekten hatırlamayacak. Çünkü bir sürü ederiz ona. Hatırlamıyormuş canım. Nikahına zarar vermez. Yani bize de sorarsa biz de böyle cevap veririz. Biz de günah girmeyiz. Ama Allah Teala ve kendisi biliyor bunu ben çocukluğumda zaman zaman anlattığım bir hadise var. Yaşadım, gözümle gördüm. O zaman böyle, yani insan bazı şeyleri anlatmak değil, gözüyle gördüğü zaman, yaşadığı zaman iz bırakıyor, kalıyor. E, köyde sonbaharda e, işler bittiği için herkes iş yapar. İki tane camisi vardı köyün. İkisi de cuma namazı gibi dolardı böyle. Vakit namazı. Vakit namazı. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yazısı böyle dolardı. Çocuklar oldu. Biz de heveslerdik. Biz de giderdik. Arka safrada durduk. <laughs> bir sabah namazı vakti camiden çıktılar falan işte o zaman elektrik falan yok köyde el fenerler var dayım Allah eylesin o da vefat etti iniyor bana bakıyor ki can falan o el feneri dediğin ne kadar aydınlık olabilecek ki o anda bıçak bulmuş hayvanı kesmiş fakat kalbi unutmayı değil işte camiden çıkıp geliyorlar o zaman gerçekten çantada yetişmiş yani yer altında yetişmiş hoca efendiler vardı kitaba bağlılar. Öyle yorum yapmıyor. Mezhebi, de itibar ediyor. En üst etikadında. E, o da geliyor diyorlar ki ama semizde bir dana yerde. Dedi ki bu yenir mi yenmez mi? Toplandı. Ben de çocuğum. Ben de gittim. Annem dedi ki ben yengelim böyle böyle dana söylemiş gece diye. Gittik. Sabah namazdan sonra. Camide çıkmışım dedi. Efendi Allah'tan devam ediyoruz o da vefat etmiştir. Dayıma döndü dedi ki burada dedi senin sözün ve kalbin muhteberdir dedi. Bıçağı hayvanın boğazına vurduğun zaman hayvanla hareket oldu mu ona nişan verdi mi derler. Hareket oldu mu? Eğer canlıysa olur. Ayağını refleks Bir irkilir hayvan. Bıçak yiyor çünkü. Dayım düşündü. sen. Nasıl yalan söylersin? Gördüm deseydi size siz kandırmış olacaktı. Ha bizi kandırmış olacaktı. De, görmüş diyecektiniz. Ha, mahşer günü, mahşer günü başa çıkacaktı. Vebali ağırdı onun. Vebali ağırdı. Dolayısıyla ahirete iman eden bir kimse. Onun için kitaplarda yazıyor. Ahirete iman eden kimse. Yalan söyleyemez. Nemamlık yapamaz. Münafıklık edemez. Niye? Yamaç'a çıkacak bu. Efendim ben işte çok gizledim. Hani bazen e, bu haberlerde de falan oluyor falan. E, bazılar böyle esprili söylüyor. Kör alası diyor bu hakikatın da diyor günün birinde açı aç çıkma huyu var diyor. Tamam, <gülüyor> tamam. <gülüyor> Bu hakikatın da bir gün ya da bu yalanın ya aynı şekilde bir gün ortaya çıkma huyu var. Ya dünyada bile çıkıyor bu. Dünyada bile aynı şekilde öyle yapıyorsun böyle yapıyorsun netice itibariyle bu açığa çıkıyor. E sen dünyada bile bu çıkıyor bunu görüyorsun da ahirette bu çıkmaz mı? Çıkar. Şimdi nikah konusu. Nikah konusunda adam boş ol dedim diyor. Yani ben diyor onu diyor hastaydım onun için söyledim. Söyledim diyor hatırlıyor. Bunu bir defa söyledi bağım biri gitmiş. İkisiyle devam edebilir. Ee, efendim iki defa söylese bir bağ kalmış. Ondan da devam edebilir bu kitaplarda. Üçünü de söylese, üç defa söylediyse bunu tekrar ettiyse değişik zamanlarda üç vada gitmiş. Onun bu benim karımdı demesinin bir kıymeti yok. Ben hastaydım öyle sevindim demesinin de kıymeti yok. O kadar orada Allah'la benim aramda demesinin de bir, bir kıymeti, yok. Zinadır o. Zinadır. Beraber olmanız. Ancak dinin nikah hakikleri ilk dinin nikah Hanefi mezhebin şartlarını taşıyor. Şafii mezhebinin şartlarını taşımıyor ise e, Şafii mezhebinin şartlarına riayet ederek yeniden dinin nikah hakkı yapılıp evlilik devam edilebilir. Ama o son çıkış, hani otobanlarda var ya son çıkış diyor, yani. köprüden önce son çıkış, başka yok. Bir daha da öyle boş ol, ol, falan bu kelimeleri almayacak ağzına. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Biz Dilerim. teşekkür ederiz.